Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Cansu, kanalıma hoş geldiniz. Daha önceden beni takip etmiyorsanız, bu videoyla sizin karşınıza çıktıysam beni takip etmeyi unutmayın lütfen. Abone olun, zile basın, bildirimlerinizi açık tutun ve yorumlarda buluşalım. Çünkü her yoruma dönüyorum neredeyse. Ee, şimdi biz neden buradayız? Şimdi benim bir kilo verme sürecim oldu. Yaklaşık otuz iki kilo verdim. E, hamilelik sürecimde başlıyordu. Zaten YouTube kanalımdaki ilk videoda nasıl otuz iki kiloyu verdim adı altında bir e, videoydu. Çok izlendi. E, ben de dedim ki madem bununla başladım, size en azından günün bir günde neler yiyorum, günü nasıl kapatıyorum, yaptığım diyette neler var neler yok, bundan bahsedeyim dedim. En azından beraber bir gün de başlayalım, burada göstereyim size. E, seçenekleriyle beraber olacak. Yani her gün aynı kahvaltıyı yapmıyorum. Bir gün onu yiyorsam bir gün bunu yiyorum. Hepsini göstereceğim size. E, nasıl metabolizmayı hızlandırırız onları anlatacağım. E, ama şöyle söyleyeyim, ben kesinlikle bir diyetisyen değilim. Hiçbir şekilde bir sağlıkçı değilim. O yüzden ben kendi tecrübelerimi aktarıyorum sizlere. Denersiniz, denemezsiniz size kalmış ama mutlaka doktorunuza danışın. Mesela ben çok bitki çayı tüketirim. Limon tüketirim. E bunlar sizde belki tansiyon düşüklüğü yaratabilir. E, olabilir böyle şeyler. O yüzden e, herkes kendine göre bir diyet listesi, yani buradan kaptıklarını en azından alabilir diye düşünüyorum. O zaman çok vakit kaybetmeden başlayalım. Bu arada e, vloglarım da seviliyor, görüyorum. En çok izlenenlerden biri de vlog oluyor. O yüzden e, cuma ve cumartesi vloglamayı düşünüyorum. E, çalıştığım için hafta sonları daha rahat oluyor benim için. Hafta içi yani işe git gel çocuğu al falan her gün aynı rutin neredeyse. Ama hafta sonu çok hızlı ve çok dolu dolu geçiyor. Hatta e, çok uzatmayıp böyle cumartesi akşamı falan yayına koyarım. E, siz de izlersiniz, yorum yaparsınız. O yüzden zile basmayı unutmayın. Tekrardan beni takip etmeyi unutmayın. O zaman başlıyoruz. Birkaç şeyim eksikti. Biliyorsunuz zaten siz başlangıçta gördünüz. Önce markete gittim, geldim. Şimdi poşetlerden çıkartıp önce sabah ilk öğünüyle başlayalım o zaman.
Bu arada sağlıklı beslenmek gerçekten ne kadar pahalı ya. Yani bir ananas olmuş otuz beş lira. Yapacak bir şey yok. Neyse. Bu arada market alışverişlerini izlemeyi sever misiniz bilmiyorum. Lütfen yorumlarda yazın. Çünkü bizim aylık alışverişimiz geliyor neredeyse. Aa. Aylık alışverişimiz geliyor. Toplu bir alışveriş yapacağız. Eğer seviyorsanız böyle büyük market alışverişi yaparken de sizlerle çekerim. Aldıklarımı da paylaşırım. Beraber başlarız. Limon burada kalsın. Şu Activia'nın yoğurdunu da almıştım. E, probiyotikli olanını çok seviyorum. Bir de e, ton balığında zeytinyağlı olanı gerçekten favorim. Şimdi ilk olarak sabah uyandım. Hiçbir şekilde kahvaltı yapmadan midem boşken ılık dört yüz milim, yaklaşık yarım litreye yakın ılık limonlu bir yemek kaşığı elma sirkeli suyumu içiyorum. Suyumu içerken bir de sandaloz sakızı dediğim şey şu. Bunu içine karıştırıp da içebilirsiniz. Direkt e, YouTube üzerine suyu da içebilirsiniz. Tercih size kalmış. Böyle toz formunda bir madde.
O sakızını e, Trendyol'dan almıştım ilk ben. Ama daha sonra yanındaki aktarda da vardı. Bizim eve çok yakın bir aktar var. Aktarda da satılınca ve daha uygun da aktardan almaya devam ettim. E, tek farkı şuydu: Trendyol'dan aldığım daha böyle toz halindeydi. Aktardan aldığım birazcık böyle taneliydi. Hiç fark etmez. Onu böyle bir şekilde e, poşetin, buzdolabı poşetin içine koyup bardakla dövdüm, yani bildiğin toz haline getirdim. O yüzden e, şimdi aktardan alıyorum. Siz de aktarınıza sorarsanız bilir. Sandaloz sakızı inanılmaz metabolizmayı hızlandırıyor ve yağ yakımına birebir etkili. Hiç dikkat etmeyip sadece sandaloz sakızı kullansanız bile e, haftada böyle bir iki kilo verdiğinizi göreceksiniz, emin olabilirsiniz. Ben bunu şu an sadece e, sabahları aç karnına bu suyla beraber içiyorum. E, bir de akşam yemekten önce ya da yemekten sonra fark etmez. E, Türk kahvesinin içine karıştırıp öyle de tüketebilirsiniz. Günde iki defa tüketebilirsiniz. Ben bildiğiniz bunu direkt önce böyle ağzıma alıyorum. Arada kıramadıklarım var. Sonra da üstüne suyumu içiyorum. Suyumu içtikten sonra üzerimi değişmeye gidiyorum. <laughs> Kıyafetlerimi falan giyiyorum. O sırada böyle bir on on beş dakika geçiyor. Yani bunu içtikten sonra bir on on beş dakika bekleyin. Şimdi e, Allah. Şimdi şöyle bir şey var. Her gün mutlaka kahvaltı yapmıyordum ben. İşe giderken bazen üşeniyorum. İnsanın bazen canı istiyor, bazen istemiyor. O yüzden bir tane size detoks tarifi vereceğim. Yağ yakımını hızlandıran, metabolizmayı hızlandıran, öğleye kadar sizi gerçekten tok tutacak ve içeriden böyle cayır cayır yağların yandığını hissedeceğiniz bir tarif olacak. Bir gün bunu yapalım. İkinci günü normal kahvaltımın nasıl olduğunu göstereyim size.
Tatam! Malzemelerimiz hazır. Şimdi e, önce size faydalarından birazcık bahsedeyim. E, ananas, evet biliyorum pahalı birazcık ama inanılmaz bir şekilde ödem attırıyor. Yağ yakıyor ve metabolizmayı hızlandırıyor. E, diyet menülerinin başlangıcı bence ananas. Şimdi salatalık. Salatalık neredeyse sıfır kalori diyebilirim. Hatta negatif kalori, hiç kalorisi yok. İçerisinde çok fazla su barındırıyor. Vücudumuza gerekli olan suyu salatalıktan da alabiliyoruz. Lif kaynaklı, posa kaynak. O yüzden metabolizmamızı da hızlandırıyor. Yeşil elma. Ben elma ne zaman yesem yeşil, kırmızı, sarı fark etmez. Her zaman daha çok acıktığıma inanıyorum. Bunu diyetisyenlerden duydum. Gerçekten bunun sebebi şuymuş. Metabolizmayı çok hızlı çalıştırdığı için elma aslında tok tutmuyor. Daha fazla acıkma hissi sinyali <laughs> veriyor. Ama yeşil elmayı çok seviyorum. Bunun içerisinde de metabolizmayı hızlandırdığı için böyle yarım küçük bir yeşil elma dahil ettik. Limon. Limon zaten hazırladığımız suyu alkali yapacak. Vücudumuzdaki dengeyi koruyacak. Metabolizmayı hızlandırıyor. Ve maydanoz. Maydanoz hiç sevmem. Hayatımda hiç yemem. Yani yemeğin içinde maydanoz bile olsa yemem. Ama bu tariflerin olmazsa olmaz kahramanı maalesef maydanoz. Çünkü çok fazla ödem attırıyor, attırıyor. Ee, ve neredeyse böyle idrar yolu enfeksiyonlarından karşı bile birebir böyle bunun suyunu kaynatıp içiyorlar falan filan. Yani en azından yemiyorum, bari gözümü kapatıp içim diyorum. Yapacağımız detoks suyunda malzemelerimiz bu kadar. Şimdi bunların hepsini, ha bir de tabii ki de bunların hepsi katı olduğu için bir bardak suya ihtiyacımız var. Suyumuzu da ekledikten sonra bız bız geçireceğiz. Yapalım. Peki geçmeden önce ben size neyi söylemeyi unuttum? Zencefil. Yani detoks tariflerinin olmazsa olmazıdır kendisi. Bunu nasıl unuttuysam küçük ya fındık kadar koyuyoruz. O yüzden unutmuşum. Ama zencefil gerçekten bir kere mide koruyucu özelliği var. Vücut ısımızı dengeler, tansiyon düşüklüklerini önler, metabolizmayı hızlan, hızlandırır. Yani çok baskın bir karakterdir. Tadını seviyorsanız bir tık fazla koyabilirsiniz ama e, bu kadar, şu kadarcığı bile yetiyor inanın bana. O zaman başlayalım.
Bir şey söyleyeceğim. Bu aslında hazır. Gerçekten hazır şu anda. Hatta içerisinde posa var. Posalı içseniz sizi daha çok tok tutar. Öğleye kadar falan acıkmazsınız. Ama sıkıntı şurada ki ben maydanoz yiyemediğim için bunu da posalı asla içemiyorum. Benim gibi eğer maydanoz sevmeyen veya daha çok böyle gözümü kapatayım birden içeyim bitsin modunda içecek olanlar varsa bunu bir de ben süzgeçten geçiriyorum. Öyle daha kolay oluyor. O yüzden ama siz içebiliyorsanız, maydanozla alakalı hiçbir probleminiz yoksa bunu mutlaka posalı için gerçekten sizi daha çok tok tutacaktır. Çok üzgünüm ama çıkan posayı gördünüz mü? Yani yaklaşık neredeyse üç dört yemek kaşığı posa çıktı ve çoğu maydanoz. Ben bunu asla yiyemezdim. Şimdi her şey çok daha kolay olacak. Çünkü daha sıvı bir halde. Bir hemen tadına bakalım o zaman. Maydanoz hala baskın ama yapabilecek bir şey yok. <laughs> O zencefil, ananas ve elma ekşiliği böyle dengelemiş. Bunu böyle gözünüzü kapatıp maydanoz sevmeyen ben bile içebiliyorsam siz de içeceksiniz. Ee, sabah bir sabah sadece bunu içip ofise gidiyordum. Öğle yemeğine kadar başka hiçbir şey yemiyordum. Bu bu arada karaciğer yağlanmalarına karşı, vücuttaki iç organları korumaya karşı iksir gibi bir formül. Gerçekten ara ara kendinize bunu yapın. Ha sabah yapamıyorum diyorsanız akşam yemeği yerine sadece bunu içip günü bitirin derim. Bir gün bu tarifi deneyin. Gerçekten seveceksiniz eminim. Ben gözüm kapalı içiyorum artık.
Gayet başarılı ama posalı hayatta içemezdim. <laughs> Detoks suyumuzu içtik, bitirdik. Şimdi dediğim gibi bunu ben e, öyle her gün her gün yapmıyorum. Bu üç günlük detoks olarak da geçiyor. üç sabah öğünü bunu içebilirsiniz ama sonra ara verin derim böyle bir hafta. E, çok kaçırdığınız zaman akşamları yemek yerine bunu içip günü bitirebilirsiniz. Ben bir gün bunu yapıyordum. Bir günde normal kahvaltımı hazırlıyordum. E, zamanım olduğu zamanlar. <laughs> Şunu hazırlamam daha basit oluyor tabii ki ama e, yumurta yediğim zamanlar daha çok enerjik, daha öğle zamanına kadar tok hissediyorum. O yüzden e, zaman yaratmaya çalışıyorum kendime. Böyle bir yarım saat, bir saat erken kalkmaya çalışıyorum. Yumurtamı haşlıyorum. Onu yiyip evden öyle çıkıyorum. Şimdi size o kahvaltımı göstereceğim. Çok bir şey yok ama daha çok protein kaynaklı. Görelim. Şimdi kahvaltı tabağım da böyle. E, işe gideceğim zamanlar genelde e, böyle bir kahvaltı hazırlıyorum. Hemen bir tane yumurta, işte domates, salatalık, e, birazcık lor peyniri, üç tane zeytin ve biraz ceviz. E, ceviz yağ dengesini sağlıyor. Bu arada e, yumurtamın üzerine keten tohumu ve chia tohumu atıyorum. Biraz da pul biber. Hiçbir şekilde hiçbirine tuz atmıyorum zaten. Bunu bu şekilde yiyordum. E, daha bol vakitlerim olduğu zaman hafta sonu avokado, bir tane tam tahıllı ekmeğin üzerine avokado ve omlet yapıp onu da yiyorum. Onu vlogda gösteririm size. Bu şekilde bir sağlıklı kahvaltı da yapıyoruz. Gayet güzel oluyor. Kahvaltımın yanında Veya e, o an içmiyorsam bile ofise gittiğimde mutlaka bir tane e, şu Doğan'ın kayısı çayını içiyorum. Bitki çaylarından da bahsedeceğim. Ondan sonra öğleye kadar bir dokuz dokuz buçuk gibi arada bir sade Türk kahvem var. Yanında iki üç tane kuru elma yiyordum. Kuru meyveleri severim. E, saat on on buçuk gibi bitki çaylarım var. Hibiskus, mısır püskülü ve kiraz sapı. Üçünü bir demleyip pres, French press'te bunu içiyordum ve öğleye kadar bitmiş oluyordu. Bu arada öğleye kadar en az bir buçuk litre suyumu da bitirmiş oluyordum. Öğleden sonra da bir buçuk litre, günde en az üç litre suyumu içiyorum. Su içilecek. Bunu unutmuyoruz. O su içilecek. Altı da tamam olduğuna göre şimdi size e, öğle yemeğinde ne yediklerimden bahsedeyim birazcık. Aslında daha çok protein ağırlıklı beslenmeye çalışıyorum. Yani eğer iş yerinde yemek, e, tavuk, et, sebze de varsa okeyim. Bunları yiyordum. Ee, eğer öğlen tavuk yediysem akşam et yemeye çalışıyordum veya balık yemeye çalışıyordum. Yine aynı şekilde sebze varsa o zaman ben akşamımı tavukla dengeleyeyim diyordum. Bu şekilde bir dengeleme vardı ama hiçbir şekilde karbonhidrat yememeye çalışıyordum. Eğer pilav varsa yemiyordum, makarna varsa yemiyordum. O gün menüde börek, çorba mı çıktı? Sadece çorba içiyordum. Veya bana bir gün önceden söylediği için ablamız kendime yeşilliklerimi götürüp balıklı salatamı yapıyordum. Onu yiyordum bir güzel. Şimdi öğle menüsüne iki tane alternatif göstereceğim. Hem kolay hem pratik olacak şekilde. Biri bol rokası marulu olan bol yeşillikli salata. Diğeri de e, yine yoğurtlu böyle hazır nohutlar var. Onları ben çok seviyorum. Böyle hafif salçada kavurduktan sonra yoğurdumuzun üzerine böyle semizotlu yoğurtlu çok güzel oluyor. Üzerine de nohut. Efsane bakliyattan da nasibimizi almış oluyoruz. O zaman başlayalım.
Ve işte hazır. Bu e, öğle yemeğim oluyordu çoğu zaman. Yani porsiyonu inanılmaz büyük oluyor bu arada. Doymamanız imkansız neredeyse. Hiçbir şekilde tuz atmıyorum. Balığın kendi tuzu bana yetiyor zaten. Sadece bol ekşi sevdiğim için gördünüz zaten böyle her katman katman böyle limon sıktım. E, roka var, marul var, salatalık var. Sonra domates var, yarım domates, yarım salatalık koyuyorum. Ve zeytinyağlı dardanel tonum var. İnanılmaz doyurucu, çok keyif verici. İsterseniz öyle, isterseniz akşam yemeğinde tercih edebilirsiniz. Araya gitmesin, akşama yenir. Böyle streç filme sardım ve dolaba. Hemen gelelim ikinci tarifimize. Şimdi çok kolay bir şekilde olacak bu tarif. Çünkü eğer evde sizin de dolabınızda haşlanmış nohut varsa, benim yoktu ama bu Duru'nun, göstereceğim şimdi bir dakika. Bu Duru'nun pratik haşlanmış nohutunu çok seviyorum. Severek kullanıyorum. Bunu şimdi birazcık zeytinyağında, birazcık domates salçasında kavurup semizotlu yoğurdumuzun üzerine ekleyeceğiz. İnanılmaz lezzetli oluyor. Geçelim. Ve ikinci alternatifimiz de hazır. O kadar güzel oluyor ki size anlatamam. Şöyle göstereyim. Çok basit. Light yoğurt. Semizotunu doğruyoruz içine. Birazcık karıştırıyoruz. Ee, hazır nohutumuz vardı, haşlanmış. Birazcık domates salçası ekledik. Birazcık yağda kavurduktan sonra hazır. Hiçbir şekilde salçanın tuzu yeter zaten. Ekstra bir tuz da atmıyoruz. Bu da bir öğle yemeği olabilir, akşam yemeği olabilir. Dediğim gibi alternatifler size bağlı. Öğlen tavuk yediyseniz akşam bunu yiyin, bitti. Ha, akşam tavuk yiyecekseniz öğlen bunu yiyin, bitti. Dayanamayacağım, bir tadına bakayım. Ben çok severim.
Gerçekten enfes. Akşamki yemeklerimiz de hazır oluyor bu arada. Öğle yemeğini de yediysek eğer, öğle yemeğinden sonra bir tane sade soda ve yeşil çay içiyorum. Ee, bazen böyle üşendiğim için sallama içiyorum ama çoğu zaman yeşil çayı aktardan alıp içine birkaç tane de limon ve mate ekleyip onu da demleyip içiyorum. Ee, yaklaşık böyle iki saat iki üçe kadar gayet beni tok tutuyor. Saat iki üç gibi çok acıkırsam, e, şu formlar ne kadar sağlıklı bilmiyorum ama hepsini değil, böyle içinden iki tane, bir tane de sade Nescafe, yanında çiğ badem, çiğ e, fındık yiyebiliyorum. E, kuru meyveyi sabah yediğim için öğleden sonra yemiyorum. Onun yerine işte üç tane çiğ badem, üç tane nohut, iki tane de bundan, bir tane de Nescafe içtik mi bu iş tamamdır. Akşam yemeğine ne var? <laughs> Akşam yemeğine bence en yakışanı sebze olacaksa eğer kabak. Eğer ki et yiyecekseniz de köfte. Video çok uzadı gibi hissediyorum. Akşam yemeğini sonraki videoların içine dahil edelim. Eğer isterseniz yorumlara yazın. Ben kabağı nasıl yaptığımı da anlatayım size ama genel olarak bahsedeyim. Şöyle kabağı normal e, salatalık ya da havuç soyacağımız var ya. Şu. Bunu iyice yıkadıktan sonra, soyduktan sonra işte önünü arkasını kesiyorum ve bunlarla böyle ince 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 doğruyorum. Doğradıktan sonra hafif zeytinyağında kavurup birazcık tuz, birazcık karabiber, süzme yoğurt, pul biber, süzme yoğurtla birleştiriyorum, içine atıyorum. Üzerine biraz pul biber, biraz da ceviz. Ceviz çok önemli bence çünkü o istenilen kıtırtıyı veriyor ve gerçekten haz almanızı sağlıyor. Akşam yemeği olarak çoğu zaman bunu yedim. Sebze olarak kabak bence en güzeli. Ama et yiyecekseniz de dediğim gibi porsiyon önemli. Mesela bir, iki, üç. üç tane köfte yersiniz. Yanında bol salata, bol su ve günü kapattık, bitti. Şimdi bu video nasıl oldu hiçbir fikrim yok. E, mutfakta çektik sizinle beraber. Bakalım, umarım beğenirsiniz, umarım çok seversiniz. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beni takipte kalmayı unutmayın lütfen. Bu arada ben çok fark ettiyseniz diyet listemin içinde yoğurt vardı, süt vardı, işte kefir vardı.
Ee, bazılarının listelerinde tamamen süt ve süt ürünleri yasak oluyor. Onun sebebi sizin kendi vücudunuzla alakalı. Yani bazılarında kabızlık sorunu yaratabiliyor, bazılarının kilo vermesini engelliyor. Ama ben de hiçbir sıkıntı yaratmadığı için ben böyle bir yol izledim ve gayet de memnun kaldım. Spora gittiğim zamanlar akşam yemeğini es geçip hatta sadece bir bardak kefir içiyordum. Spordan geldikten sonra böyle sekiz buçuk dokuz gibi bir çay bardağı, çok değil. Bir çay bardağı kefir içip içerisine bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı zerdeçal atıyordum. Karabiber atıyor muydum? Evet, bir çay kaşığı da karabiber atıyordum, karıştırıyordum ve içiyordum. Ee, hem sizi tok tutuyordu uyurken, yani karnım gurul gurul etmiyordu. Gayet tok bir şekilde uyuyordum. Hem de uyurken yağ yakımına da devam ediyordum. Bunu da size söyleyeyim. O zaman ben şimdi bu videoyu burada kapatıyorum. Umarım dediğim gibi videoyu beğenmişsinizdir. Umarım işinize yarar tüyolar vermişimdir. Ee, sizleri çok seviyorum. Beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.